Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arka- bugün Polly Pocket bebeklerimi giydireceğim. Hemen açmalıyım. Önce dolabımı çıkartayım. Wow. Şu altta da var. Çıkartıyor işte dolabı. Güzelliğine bak şunun.
Çok güzelmiş Asya dolabı.
Bir de bebekleri çıkartalım. Bunları da biraz ben yapabilirim çünkü büyük kız oldum. Hı, şu alttan açalım. İşte kızlarımızı açtık. Vay canına. Çocuklar bir sürü.
Kızlar çok güzelsiniz.
Hadi bakalım bebeklerimizi çıkartalım. Ay bu çıkmıyor. Bu nasıl bir bebek? Hiç çıkmayan bebek. En azından hayvanlarını çıkartalım. Bu ne ya? Hayvanlar da çıkmıyor. He ben anladım. Şöyle açayım. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya?
Harikaymış gerçekten Asya'cığım.
Ay bu da güzel. Hepsi güzel bu bebeklerin. Bu da güzel. İşte bebeklerim. on tane var.
Dört tane çok güzel Polly Pocket bebeği.
Evet, hayvanlarını da çıkartalım. Hayvanlar çıkmıyor. Evet arkadaşlar. Polly Pocket'ın minicik minicik eşyaları çıktı. Bakın çok komik.
Şimdi gardırobunu yerleştirebilirsin anneciğim.
Evet. Çok güzel. Bu kadar heyecanlı olduğumu görmediniz değil mi? Bu bot. Galiba buraya.
Hayvan için sepet de koymuşlar anneciğim. Oraya hangi hayvanı yerleştirmek istersin?
Hayvan dolabın her hayvanı koyacağım. Kutup ayısı olmadı bu. Maymun olur ama bak. Her hayvanı koyamıyorum. Bu ne?
Kıyafetlerini değiştirmek ister misin?
Oynayacağım. Onları ben oynayacağım. Yerleştireyim öyle. Hmm, şimdi yerleştirelim. Yerleştirmesi bende. Evet. Botlarını koyuyorum.
Taçları, çantaları, şapkaları, kıyafetleri. Küçücük aksesuarları da var.
Hı hı.
Göre, ay bu ne? Garip bir şey çıktı burada.
O ne?
Kelebek.
Kanatları var.
Takamadım be. Taktım.
Çok güzel oldu.
Çıkartalım mı? Kız. Şimdilik giydiriyorum. Hmm, hangisini giydirsem? Bunu giydireceğim. En güzel kız bu. Ayakkabılarını da değiştireceğim. Harika bebek. Çıkardım kıyafetlerini. Mis gibi. Giydireceğim. Altına bir tane pantolon. Bir tane kısa giydireceğim çünkü kısa.
Etek mi giydirdin?
Evet. Şöyle giydireyim. Şapkasını takıyorum. Ay vazgeçtim. Hangi şapkayı taksam? Küçücük. Biraz kaptım.
Taç da takabilirsin Asya. Bak burada bir sürü tacı var kızım.
Bence de. Çok iyi oldu.
Gösterir misin? Harika oldu Asya. Şuradan bir de dürbünü takabilirsin.
Ayakkabı.
Fotoğraf makinesi var. Çanta takabilirsin.
Rozet olmasın. Bunu biraz çıkarmam lazım. Olmadı. Tacı düştü. Tacını çıkartmak zorunda kaldım. Neden mi? Garip. Şimdi diğer ayakkabıları giydirelim. Buna tatlış bir bu eti giydirelim. Ama ilk önce kıyafetlerini çıkaralım. Şu tatlış etek.
Ya da elbise giydireyim. Bu tatlı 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 elbise giydireceğim. Bu kolu giydireyim ilk. Bebeklemi giydirdiğime göre gardırobu da yerleştirdim. Gardırobumu yerleştirdim arkadaşlar. Güzel olmuş mu? Videomun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.